Evet değerli kardeşler, her birinize esenlik olsun. Rab her birinizi bereketlesin. Rabbin ruhu sizinle olsun. Rab sizi meyveleriyle donatsın. Ruhun meyveleri hayatınızda egemen olsun. Ruhsal açıdan bereketlenin. Hastalarınız varsa Rab İsa Mesih adıyla şifa diliyorum her birine. Bugün sizlere tekrardan Tanrı kelamını paylaşacağım kısaca Rab dilerse. Konuşan ben değil, Rab olsun. Amin. Bugünkü konumuz Matta yirmi dört otuz altıdan elli bire kadar olan bölüm. Buna kısa kısa değinmek istiyorum bugün. Konuşan ben değil, Rab olsun, her zaman söylediğim gibi. Öncelikle Rab'den aldığım bereketi size sağlamak istiyorum. Ama bunun öncesindeki tabii ki Rabbin o bereketi bana sağlaması gerekiyor. Bunun için Rab'den her zaman bilgelik ve vahiy ruhunu istiyorum. Dilerim ki Rab bunu bana her zaman verir ve sözlerinde derinleşmemi sağlar. Amin. Evet kardeşler, bugünkü konumuz bilinmeyen gün ve saat hakkında ve Mesih'in bizi uyarışı. Bugünkü konumuz bu. Kısa kısa buna bakacağız kardeşler. Öncelikle ayeti kısa kısa okuyup ondan sonra açıklamasını yapacağım. Diyor ki, o günü ve saati ne gökteki melekler ne de oğul bilir. Babadan başka kimse bilmez. Nuh'un günlerinde nasıl olduysa insanoğlunun gelişi de öyle olacak. Nuh'un gemiye bindiği güne dek tufandan önceki günlerde insanlar yiyip içiyor, evlenip evlendiriliyorlardı. Tufan gelinceye, hepsini süpürüp götürünceye dek başlarına geleceklerden habersizdiler. İnsanoğlunun gelişi de öyle olacak. Amin. Öncelikle bu buradan ele alalım kelamı kısa kısa. Daha sonrasında devam edelim kardeşler. Evet, İsa Mesih'in dünyaya tekrar geleceği kesindir. Çok açık bir şekilde bunu herkes bilmektedir. Mesih'in ikinci gelişini. Fakat her zaman söylediğimiz gibi bu gelişi, yani İsa Mesih'in gelişini, o saati hiç kimse bilemez. İsa Mesih bunu zaten kendi sözünde söylüyor bize. Nerede söylüyor? Hemen ayetin başında Matta yirmi dört otuz altıda. Diyor ki, o günü ve saati ne gökteki melekler ne de oğul bilir. Babadan başka kimse bilemez. Amin. Diyor işte burada da İsa Mesih bu saatin kendisi <clears throat> bu saatin kendisini de bilmediğini burada bize ifade ediyor. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir.
İsa Mesih Tanrı'yla eşitse neden bu saati bilmiyor? Bunu sorabilirsiniz. Değil mi? Aklımıza bu sorular gelebilir. Fakat İsa Mesih bunu ne zaman ve hangi şartlar altında söylemişti? Bunu hatırlatmakta fayda var. İsa Mesih bu sözleri beden alıp aramıza geldiğinde söylemişti. Yani ululuğunu, yüceliğini bir kenara bırakıp kendini alçaltarak aramıza gelmişti. Vücut bulmuştu. İnsan vücudunda, değil mi? Aramızda yaşamıştı. Bu sözü o zaman söylemişti. Yani kutsallığını kenara bırakmıştı. Geçici bir süreliğine. O yüzden işte İsa Mesih de o saati bilmiyordu. Neden? Çünkü İsa Mesih bizim günahlarımız için dünyaya geldi. Yani günahlarımızı üzerine aldı. Yani o kutsallıktan yoksun kaldı. O kutsallıktan yoksun olduğu için İsa Mesih de o saati bilemiyordu. Ancak kutsal olan o saati bilebiliyordu. Yani kutsal olan Baba. Ama İsa Mesih başlangıçtan beri Baba ile birlikteydi. Buna yürekten amin diyoruz. Bunu nerede görebiliyoruz? İsa Mesih'in başlangıçtan beri Baba ile birlikte olmasını Yuhanna bir bir üçte. Ne diyor? Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Başlangıçtan beri o Tanrı ile birlikteydi. Her şey onun aracılığıyla var oldu. Var olan hiçbir şey onsuz olmadı. Amin. İşte başlangıçtan beri İsa Mesih zaten Tanrı ile birlikteydi. Yani Tanrı'nın bütün ilahi gücüne sahipti. O da tanrısal güce sahipti. Zaten Tanrı ile birlikteydi ikisi. İkisinde de o ilahi güç eşit bir şekilde vardı. Ama ne diyor Filipus? E, Filipililer iki beş sekizde Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Mesih İsa'nın Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı diyor. Amin. Haleluya. Bak ayette de çok açık bir şekilde söylüyor. Ne diyor? Tanrı'ya eşitliği sımsıkı saymadı. Tanrı'yla eşitti zaten. Ama ululuğunu bir kenara bırakıp kul özünü alıp aramıza geldi. Yani onun o ilahi gücü belirli bir kısıtlamaya girmişti geçici olarak. O yüzden İsa Mesih de bu saati bilmiyordu.
Bu, aynı Nuh tufanının örneğini verdiği gibi, hani bu ayetin devamında Nuh'un günlerinde de insanlar ne diyordu? Eğleniyorlardı, işte evlen, evleniyorlardı, evlendiriliyorlardı, yiyip içiyorlardı, işte benliğe dayalı birçok şey yapıyorlardı. Ama ne oldu? O saati bilmedikleri için, o tufanın ne zaman geleceğini bilmedikleri için hepsi yok olup gitti. Neden? Çünkü saati bilmiyorlardı ve hazırlık yapmamışlardı. Eğer ki o tufanın geleceği saati bilselerdi, belki de hazırlık yapacaklardı ve yok olup gitmeyeceklerdi. İsa Mesih işte burada çok güzel bir örnek veriyor bize Nuh tufanı örneğini. Ne diyor? İnsan oğlunun da gelişi aynen öyle olacak diyor. Nuh tufanında olduğu gibi. Yani hiç beklemediğiniz bir anda geleceğim diyor size İsa Mesih. İşte o zaman diyor ki hazır ve uyanık olun. Nuh tufanında olduğu gibi yok olup gitmeyin. Hazırlığınızı yapın, uyanık kalın. İsa Mesih neden bizi uyanık kalmamızı istiyor? Çünkü iblis kükremiş aslan gibi ağzını açmış yutacak insan arıyor. Değil mi? Tanrı'nın yüceliğinden bizi yoksun bırakmak istiyor. Tanrı uyanık kalın ki diyor. Kurtuluşa eresiniz. Kurtuluş, kurtuluşa erişmeniz için uyanık kalmanız lazım. İmanda güçlenme, güçlenmelisiniz diyor. İmanda güçleneceğiz. İmanda temellerimiz sağlam olacak ki, temelimiz İsa Mesih olacak ki o zaman işte biz de kurtulacağız İsa Mesih'in ikinci gelişinde. O saati bilmesek de. Ama ne yapacağız? O saati bilmediğimiz halde o saate hazırlık yapacağız. Yani hazır yaşayacağız. Ne olacak? Tanrı'yla bir iyi bir ilişki kurmamız gerekiyor bunun için. Oruç tutacağız, Tanrı kelamını paylaşacağız, iç odalarımıza çekilip Tanrı'yla konuşacağız, dua edeceğiz, Tanrı'da derinleşeceğiz, Tanrı'nın sevgisini öğreneceğiz, yüreğimizi değiştirmesine izin vereceğiz, ruhun bizi yönlendirmesine izin vereceğiz. Değil mi? İmanda güçleneceğiz, uyanık kalacağız. İmanda güçlenirsek uyanık kalırız. Ve uyanık kaldığımız sürece de iblis bize zarar veremez. Yani İsa Mesih o saati bilemezsiniz dedi ya, geleceği saat bilinmiyor ya. İşte biz imanda güçlü kalırsak onun geleceği saatte biz onu sevinçle karşılarız. Çünkü o bizi sağına alacak. Çünkü o bize sonsuz yaşam verecek. Çünkü sonsuz yaşamda onunla birlikte yaşayacağız. İşte İsa Mesih o yüzden uyanık kalmamızı istiyor. Ve o saati neden kimse bilmiyor?
O saati herkes bilseydi İsa Mesih'in ikinci gelişini, o zaman ne yapacaklardı? Aynı Nuh tufanında olduğu gibi yiyip içeceklerdi, eğleneceklerdi, bütün günahları işleyeceklerdi. Ne de olsa saati biliyorlardı. E, o saat geldiğinde de hemen tövbe edeceklerdi ve kurtulacaklardı. Değil mi? O yüzden Tanrı o saati söylemiyor. Diyor ki hazırlıklı olun, hazırlığınızı yapın. Yani imanda güçlenin. Tanrı o saati söyleseydi, geleceğini yani Mesih'in ikinci gelişini söyleseydi, o zaman herkes istediği gibi yaşayacaktı. Ondan sonra ne olacaktı? Saati bildikleri için rahat rahat takılacaklardı. En sonunda da tövbe edip kurtulacaklardı. Ama işte Mesih bizden bunu istemiyor. Mesih diyor ki hazırlıklı olun, imanda güçlü olun, imanda güçlenin. O saat geldiğinde sizi kayırayım. O saat geldiğinde sizi yanıma alayım diyor İsa Mesih. Ve bunu birçok benzetmelerle anlatıyor zaten. Onun benzetmeleri harikadır. Ne diyor başka bir örnekte burada? <clears throat> Ev sahibi hırsızın hangi saatte geleceğini bilse evinin soyulmasına izin verir mi? Fırsat verir mi? Vermez. Değil mi? O, o yüzden biz de ev sahibi <clears throat> ev sahibi olarak, yani bu dünyada yaşıyoruz. Ee, ne yapacağız? Ev sahibi olarak hırsızın geleceğini saati bilmediğimiz için ne yapıyoruz hazırlık olarak? Kapılarımızı kilitliyoruz. Üstten, alttan, her yerden kapımızı kilitliyoruz ki evimize hırsız girmesin. Yani bu hazırlık yapıyoruz değil mi? Hırsızın girmemesi için bir hazırlık yapıyoruz. Çünkü onun ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Gecenin bir yarısı geliyor ya da ne bileyim gündüz geliyor. Bunun için biz kapılarımızı örtüyoruz. Onun içeri girip işte bir şey çalmasını istemediğimiz için, bize zarar vermesini istemediğimiz için önceden önlemimizi alıyoruz değil mi? İşte İsa Mesih de diyor ki ben geleceğim, o saati siz bilmeyeceksiniz. Aynı hırsız gibi geleceğim. O yüzden önleminizi alın. Değil mi? O azaptan, o işkenceden, o çekilecek çileden kurtulun. Amin. Çünkü Efendi <coughs> başka bir ayette de devamında da e, Efendi köle örneğini örnek gösteriyor. Yani buna da ben kendimden örnek vereyim. En basit örnek olarak ben bir güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum. beş aydan beri raporluyum ameliyat olduğumdan dolayı. Şu anda evimdeyim tabii.
Ben güvenlik görevlisiyim. İşe ilk girdiğimde patronla yaptığım anlaşma şuydu. Sen güvenlik görevlisisin, e, güvenlik kulübesinde bulunacaksın, gece kameraları takip edeceksin, hırsızın içeri girmesine izin vermeyeceksin, en ufak olayı bize bildireceksin. Ben de bunun karşılığında sana belli bir ücret vereceğim. Yani dünyasal yaşamını işte devam ettirebilmen için. E o zaman patronun sözünü işittik, kabul ettik, anlaşma sağlandı ve işe başladık. Şimdi işimizi yerine getirirsek, işte gece kamera takibini yaparsan, uyumazsan, işte gelen gideni not edersen, değil mi? Patron bundan büyük bir sevinç duyar ve seni işten kovmaz. Her geldiğinde güler yüzle sana sabahları günaydın der, nasılsın der, halini hatırını sorar. Gerçekten iyi bir ilişkin olur patronla. Neden? Patronun isteğini yerine getirdiğin için. O da sana zaten karşılığını ücret olarak veriyor. Değil mi? Ama sen işte başta söz verip yapmazsan, yani güvenlik görevlisi olarak söylüyorum, işte gece kamerayı takip etmek yerine uyursan, o zaman işte patronun geleceği saati de bilmiyorum ya. Bir baktım patron gece geldi üçte dörtte. O sırada ben uyuyorum. E, patron beni öyle görünce ne yapacak? Hani diyecek ben sana söylemiştim, uyumayacaksın, kamera takibi yapacaksın. Sen geldin uyuyorsun. Ben sana uyanık kal demedim mi? O zaman ne yapacak? Beni işten kovacak. İşte İsa Mesih de aynısını söylüyor bize. Diyor ki ben sana bir görev verdim. Ben bana iman ettin. Benim yolumda yürümen gerekiyor. Benim çarmıhımı taşıman gerekiyor. Bunu yapman gerekiyor dedi. O zaman uyanık kalacaksın. İmanda güçleneceksin. Mesih'in söylediğini yerine getireceksin ki o büyük patron, Göksel babamız, İsa Mesih, Tanrımız geldiğinde bizi uyanık bulacak. Biz de onu sevinçle karşılayacağız ve bizi sağına alacak. Sonsuz yaşamda birlikte onunla yaşayacağız. Neden? Sözü işittik ve uygulayıcısı olduk. Değil mi? Efendi geri geldiğinde, Efendimiz geri geldiğinde bizi uyanık buldu. Aynı bu işte güvenlik görevlisi örneğinde verdiğim gibi. Mesela patron üçte geldi, gecenin üçünde denetlemek için. E ben orada uyanığım, bir geldim ki araba var. Patron gelmiş, hemen çıkıyorum karşısına. Hoş geldiniz efendim diyorum. Aa diyor adam, gecenin üçünde uyanık, uyumuyor, işini yerine getiriyor, sözünü yerine getiriyor. Bunun karşılığında da ücretini veriyor bana. Değil mi? Patron da seviniyor, ben de seviniyorum işimi doğru yaptığım için. İsa Mesih de işte diyor ki, benim sözümü işitip uygulayıcısı olursan ben de sana ücret olarak, yani Bu dünyasal anlamda örnek veriyorum bunu. Sana ücret olarak sonsuz yaşamı vereceğim. Seni uyanık bulduğum için. O yüzden uyanık kalın diyor. Çünkü iblis kükremiş aslan gibi avını arıyor. Ağzını açmış. Her durumda uyanık kalmamızı istiyor Rab. Değil mi? Ama şüphe edersek, e, yüreğimizde kuşkuya yer verirsek asla hiçbir şey gerçekleşmez. Rabbin hiçbir bereketini alamayız kardeşler. <clears throat> Yani İsa Mesih'in ikinci gelişinden kesin olarak emin olmalıyız ve ona itaatkar bir yaşam sürmeliyiz. Onun yürüdüğü yoldan yürümeliyiz. Ona iman ederek, eylem, imanımızı eyleme dönüştürerek bunu yerine getirmeliyiz. Ruhsuz beden nasılsa, değil mi? Eylemsiz imanda ölüdür diyor Tanrı. O yüzden imanımızı eyleme dönüştürelim. Tanrı sözünü duyuralım, müjdeyi yayalım, kelamı okuyalım, Rab'le baş başa zaman geçirelim, Rabbi yüceltelim, ilahiler söyleyelim, dualar edelim. Amin. Tanrı sözünde derinleşelim. Bize bilgelik ve vahiy ruhunu versin. Her birimize o ruhsal armağanlarını versin. O zaman işte imanda güçlü olacağız. Efendimiz tekrar geldiğinde onu sevinçle karşılayacağız. Amin. Rab ne dedi? Kutsal olun çünkü ben kutsalım. Kutsal olmayan, kutsal olmadan kimse Tanrı'yı göremeyecek. O yüzden kutsal olun. Günaha düşmeyelim kardeşler. Günaha düşmeyelim. Kutsal olmaya özen gösterelim. Tanrı yolunda yürümeye özen gösterelim. Mesih'in yolunda yürürsek sonsuz yaşama sahip olacağız. Onun saatinin ne zaman geleceğini bilmiyoruz ya. İsterse yarım saat sonra gelsin, isterse bir saat sonra gelsin. Eğer ki biz imanda güçlüysek onun gelişini sevinçle karşılarız. Saati bilmemiz bizim için çok da önemli değil. Zaten biz onun gelişini sevinçle bekliyoruz. Ne diyoruz o yüzden? Tez gel. Maranata ya Rab. Maranata ya Rab İsa. Amin. Evet, bugünlük paylaşımım bu kadar kardeşler. Her birinizi Rab bereketlesin. Her biriniz Rabbin ruhuyla yaşayın. İyi akşamlar dilerim kardeşler. Rabbin sözlerine uyarsak gerçekten sonsuz yaşama sahip oluruz. Esenlik içinde bir yaşam süreriz. Sıkıntılarımız tabii ki olacak. Rab her zaman her bir her birimizin sıkıntısını biliyor. Ama önce onun doğruluğunun ardından gideceğiz. Amin. Esenlik olsun her birinize. İyi akşamlar dilerim kardeşlerim. Her durumda uyanık olalım.